Asya yine benden habersiz bir oyuncak almış.
Bak, Minecraft oyuncağı bu.
Aa, bakabilir miyim?
Bak böyle.
Çevir bakayım. Çevir. Aa, bunlar küçük parçalar herhalde, değil mi?
Evet. Burası da kocaman.
Evet. Bir açalım bakalım ne varmış içinde. Aç bakalım.
Bakalım neymiş. Wow.
Gel bakalım neler varmış. Şöyle dökebilirsin. Dök. Aa, küçük parçalar.
Wow, bakar mısın?
Evet.
Hepsi böyle. Bak kitaba bakalım nasılmış. Wow, böyle olarak bak.
Bakabilir miyim kitabına? Dur. Aa, evet. Evi böyle yapacağız arkadaşlar.
Evet ama hepsi karışır ki. Evet.
Evet. Barbie'nin Pet Shop evi.
Evet. Şimdi açalım bakalım. Açtım.
Dur, onları açma. Dur bekle. Bunlara da bakalım bir. Bunlar da böyle.
Evet bebeğin. Aa, bebeğin kafası.
Evet, bebeğin kafası. Bu neymiş? Bunlar da küçük parçalar. Aa, burada köpek var Asya. Köpek gördüm.
Evet köpek.
Küçük köpek bak. Dur şuna da bakalım. Bak burada da bir tane var.
Evet.
Bebek.
Evet.
Evet.
Aa, bir tanesi çıkmış bak.
Evet, onu koyarız.
Evet şimdi aç.
Bunlar da Pet Shop'un malzemeleri.
Evet şimdi açalım mı?
Tamam, açarız. Evet, küçük parçalar.
Evet şimdi bunları da bak. Wow. Bu da mor.
Evet.
Açalım şimdi.
Şimdi bunları açalım.
Evet ben açtım bak. Şimdi nasılmış acaba? Al bunu.
Ama ilk önce bunu aç sen. İlk önce zeminini açman gerekiyor. Bak burada da öyle, gördün mü? Bak zemin.
Zemin. Evet maviye benziyor. Açamadım.
Mavi zemin, evet.
Açamadım.
Açtık.
Evet.
Evet, bu zemini oluyor.
Evet.
Bu da, değil mi?
Evet. Buranın mı?
Evet, şimdi bakalım. Bunları da açtık. Bu neymiş Asya?
Evet. Ama bunları nasıl çıkartacağız böyle?
Onları kırarak çıkaracağız. Bak bunlar.
Aa, kırdım.
Bunlar hayvanların değil mi?
Evet.
Evet, tarak.
Evet. Ama bu...
Saç kurutma makinesi. Bunlar çiçekler.
Evet.
Saçları için bunlar, evet.
Evet.
Bebeklerin saçları için. Taç var.
Ama bu...
Bu ne? Gözlük.
Gözlük.
Tarak, ayna.
Ama gözlük bunlar değil. Bunlar ne de? Aa, toka gördüm bak.
Aa, Asya bak renkli renkli.
Evet.
Kırmızı, mor, mavi, sarı, bir tane daha mor.
Evet. Ama bak bunu
Onları en son çıkartalım. Şimdi çıkarmayalım. Ver onları.
çöp. Bunu al, bu çöp.
Tamam.
Bakayım bebeğin gözüne oluyor mu?
Birazdan biz yapacağız bunu. Bitmiş halini arkadaşların görecek, tamam mı?
Evet.
Evet. Şimdi bebekleri aç.
Tamam. İlk önce bebekleri açıyorum.
Bebekleri de aç. Ben de bu bebeği açayım bakalım. Ya da onu açalım ilk önce. Yapalım, karışmasın.
Evet. Ama hepsini karıştırmayalım.
Bak burada kaç tane bebek var? 3 tane. 3 tane bebek, bir tane köpeğimiz var.
Heh, çıkardım. Burada böyle. Bak.
Bu neymiş?
Oturuyor ama oturmuyor.
Aa evet, bu ayakları. Bebeğin ayakları.
Aa, şapkası var.
Evet, şapkası.
Evet. Şapkası var. Aa, böyle kolusu da var bak.
Evet, gövdesi. Bunları böyle birleştireceğiz.
Evet. Evet.
Birleştirelim, gelelim.
Arkadaşlar bakın benim bebeğim nasıl.
Evet, Asya onları da göster. Bak arkanda var.
Evet. Bunlar da bir.
Evet, 3 tane bebek bitirdik.
Evet. Boynuzunu da nasıl taktık?
Evet, çok güzel oldu.
Evet. Boynuzu da dönüyor.
Şimdi bunları yapalım Asya. Gel bana yardım et.
Ama bunu ben takamam ki.
Dur bakalım. Al sen bunu. Bak bu sarının üstüne tak.
Tamam. Tamam. Böyle mi?
Evet, bastır.
Bastıramadım.
Ver bana.
Bastıramadım. Çok sert.
Böyle. Bunu da al.
Bunu da nereye?
Şuraya.
Buraya mı?
Evet.
Tamam.
Tamam. Şimdi ne kaldı? Bunu da al. Şuraya takacaksın.
Buraya mı?
Biraz çevir, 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 çevir. Evet. Bu da şuranın.
Şuraya.
Biraz yukarı, yukarı, yukarı. Şuraya. Tamam. Diğerini de bitirip geliyoruz.
Evet. Evet.
Evet, sonunda evimiz bitti değil mi Asya?
Evet ama bunları nereye koyacağız? Bunlar yer kalmadı.
Onları da şey yaparız, buluruz yerlerini şimdi.
O zaman şimdi bulalım, yapamayız.
Tamam, bir bakalım nasıl olmuş bir. Ama biraz zordu sanki, değil mi?
Evet.
Bakın arkadaşlar, bizim pet shop'umuz bu şekilde.
Bak köpek.
Evet, köpeğimiz Barbie'nin pet shop'u.
Evet.
Çok zordu. Bunlar da parçaları. Şöyle küçük küçük parçaları.
Evet.
Tarağı.
Hı hı.
Aynası.
Evet.
Bunlar da balık, kemik. Bunlara bakalım neymiş. Bir tane bebeğimiz burada.
Tamam.
2, bir tane de burada 3. 3 tane de mi Asya?
Evet.
3 tane bebeğimiz var böyle.
Evet. Ama bunları nereye koyacağız? Yer bulamadım.
Onları da buluruz şimdi. Böyle kapımız açılıyor. Aç bakalım Asya kapıyı. Diğer taraftan aç. Evet, kapımız da açılıyor.
Ama bak şey böyle içeri girmiyor.
Evet, küçük kalıyor. Şöyle çevirelim. Çevir.
Bakın.
Evet, içi de bu şekilde.
Bak şöyle girebilir aslında.
Evet, aynaları var. Böyle saç boyaları var. Değil mi Asya şunlar?
Evet ama anne bunları nereye koyacağız bunları?
Onları buluruz bir yer. Bak tarakları da şurada.
Evet.
Saç kurutma makinesi.
Evet bunu da buraya koyalım.
Evet, havuzu da buradaymış Asya'cığım. Bakar mısın? Bak havuzu.
Havuzda bu. Evet.
Köpeğin tabağı.
Evet. Ay. Ay niye bastım?
Evet, çok güzel oldu ya.
Aa kırıldı bak çıktı.
Yaparız şimdi. Çok güzel oldu. Ben beğendim değil mi Asya? Sen beğendin mi?
Beğendim.
Bence de. Ama biraz zordu sanki.
Evet.
Bayağı bir uğraştık.
Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videonu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.